İstanbul Anadolu Yakası Ortaokul ve Liseler Arası Satranç Turnuvası Sultanbeyli Belediye Spor Salonu'nda başladı. Türkmenistanlı satranç şampiyonunun da katılımıyla keyifli bir mücadele yaşandı. İstanbul Anadolu Yakası Ortaokul ve Liseler Arası Satranç Turnuvası Sultanbeyli Belediye Spor Salonu'nda başladı. Türkmenistanlı satranç şampiyonunun da katılımıyla keyifli bir mücadele yaşandı. Türkmenistanlı şampiyon büyük organizasyon öncesinde aynı anda 20 rakibiyle gösteri maçı yaptı. Sonrasında ise gözleri kapalı şekilde başka bir sporcuyla satranç oynadı.
Dünya şampiyonuyla oynamak bizi çok mutlu etti. İnşallah bu şekilde kendimizi daha da çok geliştireceğiz.
İstanbul Anadolu yakasındaki tüm okullardan satranç alanında çok iyi düzeyde profesyonel sporcular yarışacak. Binden fazla sporcunun katılım sağlayacağı bu büyük organizasyon 4 gün sürecek. Dereceye giren okullar ve sporcular ödüllendirilecek.
Gençlerimizi geleceğe daha iyi hazırlamak, zihin dünyalarını iyi çalıştırmak, ülkemize, milletimize faydalı olmalarını sağlamak için çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalardan bir tanesini de bugün bu salonda gerçekleştirdik.